Salam dostlar. Bugün gördünüz mü? Minecraft oynuru. Bir şey geldi. Hiç nadir. Ve öz haritamıza girer. Baxaq. Ne nə var? Neler olup Neler var? Buna like gelse Minecraft 3. bölümünü çakarım. Çok like gelse. guna like atın da Minecraft-lılardı. Əlmək fikirləyirik. Yəni burda mənim çox şeyim var. Heyvərlər var. Qabağımda diyəsən. Buydur. Dostlar gələrək. Bu nədir? Bu. Buna nədir? Bu nədir? Yataq. bunu qoyursan mənim. Bu nədir? Nina qalağ evimizə qoyar. Yatağı yat. Heydə. Yatağını bağla. İndi dostlar bura yer açaq və yata. Burda nə tor çıxdı o? Hayda yatağı götüremedim dostlar. Bu ne? Hani. Sonra gördüğünüz gibi bir tane sandık çıktı. Bakıran sandık çıktı. Bu ne tür şeydi? değil mi? Bak dostlar buradan bakar. Allah da çıkar. bunu yadınızdan kalmıştı diyesen bu tahtalar kazmanı kıracağım bunu da kıranda kırılacak bunu da bu da şıkırıp buranda kırılacak dedim düz üç defa hakkım gitti ben geldim dostlar gelirik ve bugün evimizi elamayacağız Bu gün çoxlu Oy, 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 oy. oy oxçu, oxçu. Həm də 2 dəfə, 2 dəfə buna basanda budur. Buna basanda 2 dəfə sürətlə gedə bilərsiz. Bax, mən basdım, sürətlə gedirəm. Amma şurda deməsinə olmur. Və dostlar, burdan bahətlərimiz var. Bunları koy. Dostlar, kılınçımız. Bu bir yana kılınç tekrar. Sonra dostlar bunu koyru etimiz de var. Şenç. Dostlar bunları bura koyağım. Dostlar var biraz ağaç gıdık, ağaçımız yoktur. Ağaç gır gır gır. Dostlar özüm, özümse ev böyle bir Balca, blanca. Ev yok, ev bir natar diyeyim. Burada koyun var. Burada <laughs> bunu keseyim. Baca. Ev, ev bir böyle. Taştan ev yapacağım. Elə düşmüyün, başa düşmüyün. Bacıyev. Zombilerden korunum. Bu taxtaları da onun için elədim. Kafiye eləmək için. Taxtaları koy. Və indi evimizi quraq. Və size göstereyim buradan. Mağara var. Onun yanına quracağım. Nasıl ben kurum bayağı buradaydıq. Öyle Su var. İç. Ham ham. Dostlar ve Gözlerle... buradan kır. Ay da su vardı. Niye aşağı düştüm hemen? Çık çık çık. Tuğlan. Buradan tuğlanabilir ama. Hiçbir oyuncu yok. Ay da. Ben geldim Ben tahta görüntüsü var. Hayda. Evimizi eyleyelim. Ne kadar prospiyas olacak bu? Size diyeyim. Oy. Yine. Öbürüm. <laughs> Dostlar. Şimdi ben burayı eyleyeceğim. Başa düşenler bilər. Bu şeydir. Şimdi buraya eliyorum. Gözde bunları görür. Bunu yedin. Bunları buraya aç. Şimdi böyle. Burada kalacak. Yes, Görüyorsun. Burada yıkalarım. Kışında. Ev, ev hala yiyebilmeyeceğim. Onu yemeyeceğim. Bak. Birim. Burada birden ölürüm. Bastı bu kadar. Ha. Bastı, bastı. da bunlar koyun yazım olar. Ve burada çalışma masa koy yatağı yatağı da böyle koy. Əl burda. Yəni bundan düzəldək. Dan başa qoyaq. Elə natar, nə nə düzəldim. Bundan düzəldim, ə, deyəcəyəm. Bu lazım deyil. Bir dənə düzəldə bilərəm. Heç artıq düzəltmirəm. Dan düzəldəcəm. Burada burada nə qoyum? Qışın şiimdən qoyum. Şəklindən Hemen ne Yine bu kokası. Olsun. Bu ben baltamı koyacağım. Çok kışın oldu. İndi dostlar basandığımız var. Ha, kırmışdıq. kalıp. Yine kapıyı yaş birden ölürük. Tamam hadi. Tamam hadi. Dostlar. Dostlar, qapı. A, iki saq qapı tapıram yə. Çox gözəl, qəşəng. Qapımız belə qalsın. Sandığımıza belə qoyaq. Nə qədər şey var üstümdə. Ət. Evet, Bunları bişirəcəm mən. Və dostlar, hamısını qoyuram. Qoy, qoy, qoy. Bunu bırak, bunu bırak, bunu bırak. Bunu bırak, bunu bırak, bunu bırak. Bunu bırak, bunu bırak. Neden ses çıkardı mı? Osta yımadık odun bir anda sandık. <laughs> Bu bilirdi mi? Gece olacak birazdan. Havada mı derim? Ne düzelttik? Zeydim ben, adamdan çıktı.

yok koy. Da, bunda. Bunda. de demirlerini pişireceğim. Özellikle <laughs> işte, odun kalmadı. Odun yok diye bir. sana? Odun yoktu. Dostlar bu kadar odun bastı. Ben çok odun veren diyeceğim. Biraz daha ver. Bakıram. Hayatta. Bunu. Ve pişiririk. Piş piş. Evi kimse yanında. Baltamı götüreceğim. Başlarını vuracağım. Yeter. Ve dostlar birinci pişti. Ve dostlar bizim neydi yine bir tane bir tane inek oldursam da şimdi evden de çok uzaklaşmak istemiyorum. İnaç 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 Neç yoktu Neçler yok olup Hayır etmişsiniz İnaçlar yoktu Haydi at olsaydı atın. Dersini öldürerdim. Canım gitti. Toyuk var neymiş. Sen yemeğini yiyeceğim. Uy. Böyle gelip vurmak çok sevdim. Bu burada çok varmış ki. Acel nasıl öldüreceğim. Bir an bir an. Toyuğumuz olsun. Tokum var tokum. oxumaq tələ nə qədər evim evim ordadı evim getdi evim kim hə, var hə, ordadı bilmən çıxardı olacaq ev qaçma kim evim orda gördüm git var bax ha nə var Ay toyuq da tapa bilmədim. Nənəc. Dostlar, çoxlu çəmiyim olsun. Sonra dostlar. Ay. Ətlər də yox. Yigəndi mi? Oy, can yetdi. Çox indi çox aparacaq. Yat. Dostlar. يا ترى يطلع ترى صغير، يطلع مقرا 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 بشيب يطلع مقرا صغير يطلع مقرا صغير يطلع مقرا صغير يطلع Buradan demir kazmamızı düzelttik. Ve bunu da koy. Sar oldu. Ne var ne yok. Koyun. Koyun. oldun sen. Bu yüzden. Bu yüzden.

Bir anda çıktı. Domo salam salam. Baya da, baya. Bir anda. Bir anda. Eee. Eee. Öldüreceğim ben. Etinizi yiyeceğim. Amin. Oktaklı mı? Bu an dedim. Evim haradadır mənim? Buradadır. Mən bu tarafta olacağım. Hə, cin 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 Dostlar, toxum ağlarım çıxmadı. Dostlar. Dostlar, toxum çıxmadı. Nəyinləc burax əkək? Axı ək -ək nədir? Dostlar, burada nəyinləc toxumunuz olsun? Buyur idi mənim evim. Mən hara gedirəm? Hara? Bilmirəm ki. İndilik. Biənə burada mən. Bunla bir yerdə düzəldim də. Düzaldım, Bunlar qocaxsın, ət. Dostlar, bunları qoyun. Bunu qoyuruq. Toxumları əkirik. Bu yerimizde bura olacak. Bir bir Gel burası olacak. Burası bir yerdedir. Bir gelmek istedim. Düzde. Dostlar açırıq. Şimdi buram bizim yerimiz oldu. Burada birden kimse tuğlanır üstünden. Biraz yes, buradan bırak. Bir. Hayda. لطفا کتابت را بخیز، بگم من دیروز به خودم میگم تست کش میگم من حالا شوخته من حالا دوزادم من حالا من حالا دوزادن نکدرس کتاب سرچین دوباره بخونی مراخصت کن بیرون dostlar yeah. girerik bunlar besuqlar Nasıl olsun 6 dən Dostlar bunlar da üstə bir dənə topraq qoyaq. Məndə bura qoyaq. Yaxşı dostlar, qışın oldu. Hə burdasansan sən. Baş patmayır. Əla sən. dostlar indi bura yani, yemeklerim buradan indi dur ana terediyeç dostlar bakın dostlar Buradan bura tullanacağız. Parkur edirəm. Bunu edə bilmirlər. Pssss. Sen diye mi satıyordu? Ha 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 ha. Bilirim. Dostum ve bu da. Oncu torpaq. Bunları qoysam var imiş ki. Dostlar, daha gördünüz kimi video çox olacaq. Hə e dostlar, nə qərarı? Videonu bitirək. Toyuq burdaydı. Toyuq tullana bilmir bura qədər. Niyə tullanaır? Bilmirəm. Dostlar, gəlin aç. Bura bir şey qoyaq çıxıtlana bilmir onun səhnəni gördü. İnək. Nina. Aha. Gəlincə. Yes. Da özümüzə başlıq düzəldək. Əlqabı düzəldirik. Bilməm və düzəldək bir şey. Nə bunu bura 5 nə mikrofon sonuna gələrək belə bir az da bir az da çəkeyim. Dostlar, mən naracaydım. Özümə həqiqə biləcəyidim. Bəcmişəm. Dostlar, göstərim bunda. Dostlar, anlaşıldı? Dostlar, bu videonun sonuna gəlirdik. Özünüzə yaxşı baxın. Ala bye bye.